Merhaba arkadaşlar. Burası Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi. Hasankeyf Mahallesi'nden ilk çalışma başladı ve Doğu Beyazıt'ta ilk Hasankeyf Mahallesi'nin doğalgaz çalışması başladı. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda doğalgaz çalışması devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Eğer kendi abonesi yapmayan kişiler direkt doğalgaza gitsin, kendi abone yaptırsın. Buradaki ekipler yavaş yavaş doğalgazı çekiyorlar. Yani kim abone almamışsa, kim talep etmemişse direkt doğalgaza gitsin. Doğalgaz Meryem Ana Caddesi'ndedir. Oraya gidin, direkt kendi abonenizi yaptırın. Buradaki çalışma şu anda devam ediyor Hasankeyf Mahallesi'nde. Şöyle gördüğünüz gibi çalışmalar şu anda devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Burası Gündüz Sokak'tır. İşte gördüğünüz gibi eğer kendi abone yapmayan kişiler direkt gitsin, kendi abone yapsınlar. Şöyle görüyorsunuz.
Biz bebeklerle korkutmayız.
Şöyle çalışma devam ediyor. Yani buradan direkt Gündüz Sokak'ta devam ediyor. Gel. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Şu anda emekli kardeşimiz var. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk abi.
Teşekkürler. Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun abi, siz nasılsınız?
Sağ olasın. Teşekkürler. Nereden geldiniz?
Bingöl'den.
Bingöl'den geldiniz.
Evet.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden gelmişler. Hoş gelmişler. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi teker teker evlere doğalgaz hattı çekiliyor.
Doğrudur abi. Hizmet için buradayız. Yardım ediyoruz insanlara. Isınsınlar. Kışın soğuktur buralar. Kömür zaten pahalıdır, biliyorsunuz. Doğalgaz bu sene verilirse insanlarımız rahat eder inşallah.
Çok teşekkürler. Size zahmet, elinize geldikçe millete çok yardımcı olun ki millet kışın sıkıntı yaşamasın.
Elimizden geleni yapacağız.
Aynen.
İnşallah elimizden geleni yapacağız abi.
Teşekkürler, çok teşekkürler. Bir kardeşimiz de orada. Tamamdır, o halde müsait değildir.
Aynen.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Hasankeyf Mahallesi'nden doğalgaz çalışması devam edecek ve Gündüz sokaktan direkt okul tarafına devam ediyor.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz Mehmet Özen evine doğalgaz çekildi. Şu anda kendisi burada. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Hayırlı olsun.
Sağ olasın, teşekkürler, sağ ol. Muhtarım.
Doğalgaz evine çekildi.
Çekiliyor, doğrudur.
Aynen, çok güzel. Şöyle sağ olasın.
Teşekkürler, sağ olasın muhtarım.
Kendine çok iyi bak.
Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz. Ta şuraya kadar çekiliyor, balkona kadar. Gel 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 gel. Şöyle görüyorsun arkadaşlar. Ta evin balkona kadar doğalgazı çekiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu anda aynı bu bahçeler çekiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi böyle yavaşça çekiliyor. Şöyle görüyorsunuz. Bu da bağlantıdır. Doğalgaz bağlantısı. Şimdi ileri tarafından çekilmeye devam ediyor. Şimdi o tarafa gidiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Ve bu taraf şu anda bu taraftadır. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Yani kendi abonesi yapmayan kişiler direkt doğalgaza gitsin, kendi abonesi ve talep etsin ki doğalgaz gelsin, çalışmasını yaptırsın. Şöyle gördüğünüz gibi çalışmalar devam ediyor. Hasankeyf Mahallesi'nden ilk Hasankeyf Mahallesi'nden çalışma devam etti. Kendinize çok iyi bakın. Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden selamlar. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda Ahmet Koç'un evine doğalgazı çekiliyor. Şurada görüyorsunuz, şu anda bahçeye giriyor. Ahmet Bey merhaba. Nasılsın, iyi misin?
Sağ olasın Vedat Bey, sen de iyisin inşallah.
Hayırlı olsun doğalgazın.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Teşekkürler.
Arkadaşları konuştur.
Tamam. Şöyle görüyorsun, Ahmet Koç'un evine şu anda doğalgazı çekiliyor.
Evet, şöyle görüyorsunuz. Bahçede kazı yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz. Şu anda çalışma devam ediyor. Bu tarafa doğru gidiyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Adres olarak